Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni güzelliklerden selamlar, sevgiler. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Bugün yine bir video çekeyim dedim size. Önce ayaklarım buraya, bu gördüğünüz katlı begonyalara geldi. Geçenlerde size bahsetmiştim, şu begonyam bir tek katlı açıyor, bir kıvırcık açıyor. Şimdi kök kısmına baktım. Kök kısmında iki tane begonya var. Bazen öyle olabiliyor arkadaşlar. Yan yana dikiyorum, unutuyorum. Saksılar da gögerince, dolunca artık neyi nereye koydum aklıma gelmiyor. Burada iki tane var ama yine de tek dal hem kıvırcık açmış hem tekli açmış. Diğer yandaki kıvırcık açmış. İçinde iki tane to- tomurcuk var. O tomurcuklar ne açacak bakacağız, zaman gösterecek. Dün çok yağmur yağdı. Bayağı bir yağdı. Dökülmesi gereken çiçekler döküldü. Petunyalar bayağı yağmurda zaten hırpalanıyor. Onlar da bayağı hırpalandı ama yağmur sonrası bir iki gün yeni tomurcuklarıyla kendini güzelleştirecekler. Yerdeki petunyadan anlaşılacağı gibi arkadaşlar, Abitulon kendini şaşırdı. Açtı mı açtı. Çok güzel olmuş maşallah, subhanallah. Harika. İnanılmaz güzel. Şu köşeye de geçeyim. Bu abitulon da çok çok açıyor. Çok güzel. Daha da kocaman kocaman çiçekleri var. Ama buradan biraz da saray patılarımızı gösterelim. Süslendiler, püslendiler. Görücüye çıktılar. Böyle güzel mi güzel açıyorlar. Pembe, koyu pembe, içleri sarı, arılar, böcekler çok seviyor. Gerçekten güzel bir çiçek. Ve zaten biraz geç açtığı için benim de işime geliyor. Çünkü daha önce açan çok çiçek var. Kız gözü, acı ceylan gözü. O diğer videomda da kız gözü demiştim. Ceylan gözlü güzeller güzeli küçük sardunyam da artık yavaş yavaş daha çok açmaya başladı. Arkadaşlar, hiçbir çiçek elinizden gelmiyorsa telgraf çiçeğini deneyin. Gerçekten de siz onu becereceksiniz. Çünkü telgraf çiçeği zaten çok çok çabuk olan bir çiçektir.
Onunla bir şey, onların güzel olduğunu görünce diğer çiçeklere de heveslenip dikeceksinizdir. Abitulon keseciklerle doldu. Tohum kesecikleri çok bir sürü. Ben bu sene bir sürü tohum toplayacağım arkadaşlar. Anladığınız gibi. Kendim için mi seviniyorum? Hayır, zaten benim iki abitulonum var. İki tane kesecik bana yeter. İki tane daha olsun istiyorum. Ama onu dağıtacağım. Bir çeşit ben bu tohumları dağıtmalıyım. İnşallah bir yolunu bulurum. Glayöllere doğru gidiyorum arkadaşlar. Aslında bugünkü konum glayoller. Ama yine de burada süslenmiş püslenmiş Yasemin'i böyle geçip gitmek istemedim. Onun da bu güzel dallarından bir tutup onu da biraz öveyim. Ondan sonra yavaş yavaş yol tutalım şu köşeye. Arkadaşlar sardunyalar gerçekten çok güzel çiçekler. Bir de gölge alana koyarsanız yaz boyu size çiçek veriyor. Zaten ellediğiniz zaman kokusu çok güzel. Renkleri güzel, rahat. Dipleri kurudu mu saksılarına bir el atarsınız. Bakarsınız toprağına kurudu mu yanına birazcık su koyarsınız. Oldu bitti. Bence en kolay yetiştirilen çiçeklerden biridir sardunyalar. Petunyalar da güzeldir arkadaşlar ama onlar bazen yerinden biraz rüzgar vurdu mu, koptular mı çabuk çürüyorlar. Çabuk bu, kuruyup giden çiçeklerdir ama ben de şu ana kadar iki tane kaybettim. İkisinde kök kısmında topraktan çıktıkları içindi. Arkadaşlar size bunda bahsetmiştim. Teyzemin torunun bahçesinden küçücük bir dal olarak getirdim. Şimdi böyle birinci, ikinci çiçeğini sarı ve bordo açtı. Dün açtığı çiçeği yağmurdan şu anda çamurlanmıştı, gösterdim size. Ama gördüğünüz gibi böyle bordo, sade bordo açmış. Bu sene benim çiçeklerim şaşırdı. Beklediğim renkleri açmıyorlar. Değişik değişik şeyler açıyorlar. Çalı mine çok çok güzel. Çok memnunum arkadaşlar. Daldan da zaten çok rahat tutuyor. Kopan dalını yan köşeye koydum. Orada tuttu. Geçen teyzemin kızı geldiğinde istemişti. Onu ona vereceğim. İki dal daha koyacağım oraya. Onlar da tutsun. Şu anda glayöllere geldik. Glayoller arkadaşlar çok güzel açtı bu sene. İnanılmaz. Zaten glayöllerim her sene çok güzel açıyor. Memnunum. Ve de çiçekleri çok güzel. Kocaman, büyük büyük. Daha diğer videolarımda da yer vermiştim. Ama şu morları biraz daha yer vermek istedim videolarımda. Çok güzel açtıkları zaman bir işim çıktı. O kısmı çekemedim.
Tomurcuk halindeyken eski hanımlarımızın, eski teyzelerimizin kadife elbiselerine benziyor. Bayağı bir kadifemsi. Bu morlar bir de biraz kalın. Sonra açılınca farklı oluyorlar. Bu mor da biraz daha farklı. İçinde farklı renkler taşıyor. Bu da diğer videolarımda buna da yer verdim. Artık son olarak son çiçekleri bunlar. Gördüğünüz gibi bu da aynen ceylan gözlü sardunyaya benziyor. Altında iki tane şey var ama tabii ki bakın mor, kırmızı ve beyaz alt iki yaprağı biraz kelebekleri andırıyorlar. Hepsinin farklı renkleri var. Renklerinde de farklı, aslında daha da farklı farklı şeylere bürünüyorlar. Üç tane yaprağı sadece mor. Ondan sonra altındaki iki tane de gördüğünüz gibi sadece beyaz çiçekler var, beyaz çizgiler var. Tohumlarını dökmüşler. Çünkü kaç gündür açıklar. Bu ara biraz zamanım olmadı. O yüzden o çok gür olan zamanlarını çekemedim ama diğer videolarımda böyle yanlardan geçerken daha gür oldukları görülüyor, bellidir. Bu beyazlar da çok açtı. Çok çok güzel oldular. Bu sene beyaz, mor, sarı, ondan sonra krem, ondan sonra hangisi vardı? Krem, kırmızı, kırmızı çeşitleri de bayağı vardı arkadaşlar. Halen de varlar zaten. Şimdi videoda göreceğiz beraber. Hepsine tek tek bakıyorum böyle. Bilmiyorum, biraz güneş var. Size doğru gösterebilir biliyor muyum? Güzel gösterebiliyor muyum? Şu anda bu kırmızının üstünde halen tohumcukları da var. Çünkü arılar gelmedi. Arılar geldi mi, biraz da sallandı mı tohumları dökülüyor. Arkadaşlar, pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur eksik olmasın. Vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Sevdiğiniz yerde, sevdiğiniz insanlarla, huzurla, sağlıkla kalın. Çiçeklerle kalın, böceklerle kalın. Bir çiçek ekin, stresiniz gider. Onunla meşgul olursunuz. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.